Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sarımsak aldığım zaman direkt yaptığım bir tarifi paylaşacağım. Sizin de seveceğinizi düşünerekten sizinle de paylaşmak istedim. Lafı çok fazla uzatmadan tarife geçiyorum. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Videomun sonuna kadar atlamadan izlemenizi öneriyorum. Çünkü püf noktalarıyla birlikte anlatıyorum. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlk öncelikle hamurunu yoğurmakla başlıyorum. Bunun için 2 su bardağı kadar ılık su ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü arkadaşlar normal 200 milimlik. Sonrasında ise 1 yemek kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. 1 pakette kuru maya ekliyorum. Şöyle bir mayanın aktifleşmesi için karıştırıyorum. Burada sizlere küçük bir hatırlatma yapmak isterim arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yorum yaparsanız videomun altına çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. 3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Hem çok kolay hem de bir o kadar evde bulunan az malzemelerle hazırlanabilen bir tarif. O yüzden bunu mutlaka yapmanızı öneriyorum. Sonrasında ise şöyle yaklaşık 4,5-5 su bardağına yakın un kullanıyorum. Tabi burada kullandığınız unun cinsine göre miktarında farklılık gösterebilir. O yüzden kontrollü ekleyin ve 1 tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Şöyle bir ilk öncelikle karıştırıyorum. Sonradan yoğurma işlemine geçeceğim. Beni hangi şehirlerden ya da hangi ülkelerden izliyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazınız. Bekliyorum. Hepinize cevap vereceğim. Beni ilk kez bu videoyla tanıyanlar için de şunu söylemek istiyorum. Videolarıma göz atabilirsiniz. Birbirinden lezzetli, pratik ve az malzemeli tariflerim mevcut. Fikir olması açısından şöyle bir göz geçirebilirsiniz arkadaşlar.
Buna benzer bir de soğanlı bir tarifim vardı. Börek tarifiydi o. Onu da videonun son kısmına şöyle üste koyabilirsem koyacağım. Oradan da o videoya geçiş yapabilirsiniz. O da çok lezzetli bir börek tarifi. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Şöyle bir 2 saat kadar ben mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanması önemli. Mayalanmadığı sürece kul yapmayın derim. Sonrasında şöyle üst kısmı için 100 gram tereyağı ya da margarin, elinizde hangisi varsa katı yağımızı ekliyoruz. Ve şöyle hemen hemen 5-6 dal kadar ben maydanoz kullandım. Maydanoz miktarını arttırabilirsiniz. Ve şöyle yaklaşık 4 diş kadar ben sarımsak kullanıyorum. Sarımsak miktarını da fazlalaştırabilirsiniz. Zaten adı üstünde sarımsaklı ekmek tarifi. Ne kadar çok sarımsak olursa o kadar çok lezzetli olur. Kullandığınız, yani daha doğrusu kullanacağınız tereyağının oda sıcaklığında olması çok önemli. Yoksa benim gibi zorluk çekebilirsiniz. Mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Yoksa ezmekte şöyle güçlük çekersiniz arkadaşlar. Burada belirtmek istiyorum. Bu üstüne süreceğiniz harcına içerisine pul biber, karabiber ve tuz da eklemeyi unutmayın. Ben tuz kullanmadım. Alerjimiz olduğu için pul biber ve karabiber de kullanmadım ama siz mutlaka kullanın. O şekilde çok daha lezzetli olacaktır. Ben tuz şöyle çok hafiften serpmiştim. Çünkü hamurunda da tuz olduğu için yine de siz isteğe göre tuz eklemeye de bilirsiniz. Bu şekilde hamurumuzu tezgahın üzerine alıyoruz. Şöyle bir maya kokusu çıksın diye şöyle tezgahın üzerinde de yoğuruyorum. Sonrasında şöyle yavaşça parmaklarımla ve oklava da kullanacağım birazdan. Açmaya başlayacağım. Çok fazla açmanıza gerek yok. Zaten hani kullanacağınız tepsi büyüklüğünde açarsanız yeterlidir. Bu kısımda ben un kullandım. Oklavayla açıyorum. Dilerseniz hiç bu şekilde yapmaya da bilirsiniz. Şöyle hamurunuzu yağlayıp da parmaklarınızla da açabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Size kalmış bu kısım.
Evet arkadaşlar, hamurumu şöyle tepsi büyüklüğünde açtım. Altına yağlı kağıt sermiştim. Şimdi de üzeri için hazırlamış olduğum harcımı süreceğim. Şöyle kaşıkla her yerine gelecek şekilde dağıtıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar çok pratik ve bir o kadar da kolay bir tarif. Yani şöyle hem çay saatlerinde hem de akşam yemeklerinde, kahvaltıda falan böyle hemen hazırlayabilirsiniz. Her türlü öğüne yakışacak bir tarif. Ama şunu belirtmek istiyorum. Fırınınıza koymadan önce fırınınızı önceden açın derim. O şekilde daha hızlı pişecektir. Ben altlı üstlü bir şekilde fansız çalıştırdım. Bu kısımda parmaklarınızı kullanın derim. Çünkü bu şekilde çok daha rahat sürülüyor. Evet arkadaşlar, hemen hemen her şey hazır sayılır. Bir de üst kısmı için şöyle kaşar peyniri rendelemiştim. Bunu serpiyorum. Burası tamamen isteğe kalmış. Sevmeyenler kaşar peyniri kullanmaya da bilir ya da bu miktarı sevenler arttırabilir. Dediğim gibi burası sizin tamamen damak zevkinize kalmış. Dediğim gibi önceden ısıtmış olduğum fırınımın içerisine yerleştiriyorum. Ve geldim. Görüyorsunuz üstü çok güzel bir şekilde kızarmış. Birazdan size detaylı bir şekilde de göstereceğim. Evet, şöyle size iç kısmını da göstereyim. Yumuşaklığını oldukça yumuşacık. Üstü de altı da çok güzel bir şekilde kızarmış. Tadı da efsane oldu. Sizin oralarda bu tarife ne derler? Ya da sizler nasıl yaparsınız mutlaka yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın.
Videomun bu kısmına kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olan, yorum yapan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.